Gazipaşa, Antalya'nın devasa otel sıraları ile doldurulmamış nadir ilçelerinden biri. Burası denize dik inen yamaçlar arasında gizlenmiş, hala dokunulmamış 3 kumsal kıyısına ev sahipliği yapıyor. Diğer ilçeler büyük tatil köylerine dönüşürken Gazipaşa hala doğa güzellikleri korunan bir tarım ilçesi. Ancak bugün Gazipaşa'nın sahilleri de tıpkı Antalya'nın diğer sahilleri gibi boydan boya çok katlı otellerle doldurulma riski altında. Kültür ve Turizm Bakanlığı Özel Tahsis Kanunu'yla Koru sahilindeki hazine arazilerini satılığa çıkarmaya başladı bile. 8 Ocak 2024 tarihinde ise Selinus sahilinde yapılmak istenen çok büyük bir otel projesinin ÇED süreci için bakanlığın bünyesindeki İnceleme Değerlendirme Komisyonu toplanacak. Eğer bu komisyon ÇED raporu için olumlu karar verirse sahil bandındaki günübirlik kullanım alanları 2508 yatak kapasiteli bu otel tarafından yutulacak. Böyle büyük bir otelin yapımı emsal olacak ve tüm Selinus sahili otellerle dolacak. Gazipaşa'nın kısıtlı su kaynakları Green Park Otel'in toplamda 13.000 metrekare olan havuz alanını doldurmak için kullanılacak. Nesli tehlike altındaki Caretta caretta ve Akdeniz fokları yaşam alanlarından birini daha kaybedecek ve koruma altındaki kum zambakları zarar görecek. Otel arazisindeki muz bahçeleri ve arı kovanları yok edilecek. Ve sonunda Antalya'nın diğer sahillerinde de olduğu gibi Gazipaşa'da yöre halkı mevsimlik birer işçiye dönüşecek. Kent insanının denizle buluşması engellenecek. Turizm geliri yerel ekonomi yerine büyük yabancı şirketlerin eline geçecek. Eğer Antalya'nın sahilleri betonlaşmadan kalmış tek ilçesi Gazipaşa'da gelirin adil bir şekilde yerel halk arasında dağılmasına imkan veren, şehrin ekosistemiyle barışık, sürdürülebilir, alternatif bir turizm yönteminin önünü açmak istiyorsan, ÇED raporunun değerlendirileceği 8 Ocak 2024 tarihine kadar sesini yükselt.